Şimdi emekli yaşa takılanlara gelince Türkiye'de emekli <clears throat> yaşa takılanların toplam sayısı 5 milyona yakın. Bu arkadaşlarımız,
1.3 milyon diye açıklanıyor ama siz rakamı 5 milyonmuş. Sendikacısınız, daha iyi bilirsiniz siz.
evet 5 milyona yakın bu arkadaşlarımız.
5 milyonu.
Şimdi şöyle 1999 yılı öncesi sigortalı olanlar sigortayla bir sözleşme yapıyorlar. Sosyal Güvenlik Kurumu diyor ki siz sigortalı olduktan sonra kadınlar için 20 yıl, erkekler için 25 yıl eğer çalışırsanız 5001 gün prim öderseniz biz size emekli maaşı bağlayacağız. Koşullar, şartlar, sözleşmeler böyle. Fakat
Sadece sözleşmeler değil, yasa böyle.
evet yasa böyle, yasa böyle. Yani
Yani kanun koymuş, diyor ki ben bu şartlarda SGK'ya, SSK'ya görev veriyorum. 20 ve 25 yılda 5001 iş günü oldu mu emekli et, maaşlarını bağla diyor.
aynen doğru.
Değil mi bu?
Aynen doğru.
Yasa gereği.
Daha sonra 8 Eylül 1999 yılında 4447 sayılı yasayla yeni bir değişiklik yapılıyor. Kadınlar 58, işte erkekler 60 yaş olarak belirleniyor. Fakat prim ve gün sayıları da yükseltiliyor. İşte kadınlarda prim 7000 iş gününe çıkartılıyor. Erkeklerde 9000 iş gününe çıkartılıyor. Daha sonra tekrar bu gündeme geliyor. 2008 yılında 2036 yılıyla 2048 yılı sonrası bunun eşitleneceği söyleniyor. Ancak 2048 yani evet yani <laughs> yani böyle şimdi böyle bir mantık.
2000 kaç yılı sonrası? 2048. Kim öle kim kala 2048'de yaşayan mı kalacak? Allah uzun ömür versin de.
Şimdi burada asıl olan şey şu.
Bir dakika başkanım, izin verirseniz. Bu 8 Eylül 1999'da iktidarda kim var? Yani bu yasayın temelini, bu haksızlığı temelini atan hangi iktidar?
Ya o zaman ANAP vardı, Demokratik Sol Parti vardı, işte MHP vardı, ortak, evet, ortak bir koalisyon vardı o zamanlar.
DSP, MHP ve SHP koalisyonu. DSP, MHP, ANAP. Tamam.
Hatta
Rahmetli Ecevit Başbakan'dı.
evet, şimdi şöyle ifade etmek bana göre doğru olur. Şimdi bu yasa çıkartıldığı dönemlerde hatırlarsanız 17 Ağustos'ta da Kocaeli'nde ve İstanbul'da büyük, büyük bir deprem yaşamıştık.
Doğru.
Şimdi bu depremde tabii vefat edenler oldu, yaralananlar oldu. Yani herkes oraya koştu. Biz de gitmiştik o zaman. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı işte Sayın Piriştina bir kadro kurmuştu. Biz de Kocaeli'ne beraber koştuk. Oradaki yaraları sararken böyle bir mezarda emeklilik yasası da Türkiye Büyük Millet Meclisi gündemindeydi. O zamanlar biz Yürüyüşler yaptık, mitingler yaptık. Fakat bunu durduramadık. Şimdi günümüze geldiğinde burada yanlış anlaşılan bir şey var. Olay şu. Şimdi 5 milyon emekteki yaşa takılan arkadaşlarımızın birden 5 milyona da maaş bağlanacak diye bir kaydı yok. Yani
Tabii. Yaşı geldikçe, yani eski yasaya göre günü doldukça 20 ve 25'i baz alırsak, yani 8 Eylül 99 öncesi değil mi?
evet. Evet.
Yavaş yavaş her yıl belli sayıda gelecek bu.
Evet. Şimdi şöyle, Cumhurbaşkanı her zaman olduğu gibi bu konuda da maalesef yanıltıyorlar. Nasıl yanıltıyorlar? Şimdi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde birçok vekil arkadaşlarım da bu konuyla ilgili kürsüden konuşmalar yaptı. En son bu konuyla ilgili bir kanun teklif verdik biz. Kanun teklifi sonrası Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden oy birliğiyle geçti. Yani anlattıktan sonra herkes ikna oldu AKP'ler dışında. Sonra da
MHP'nin desteğiyle mi geçti kanun teklifi?
evet, MHP'nin desteğiyle oy birliğiyle bu kanun geçti.
Evet. Evet.
Tabii bir komisyon kurulması gerekliydi. Son konuşmayı da ben yapmıştım kürsüden. Aşağıdaki vekillerimiz gerçekten sevinç çığlıkları atıyorlardı. Orada bana söylenene göre 16 yıldan bu yana ilk defa vermiş olduğumuz bir teklif işte oy birliğiyle geçti. Bu da güzel bir şey, hoş bir şey, doğru bir şey yani.
İktidar muhalefet anlaştı.
Olması gereken de bu.
Evet.
Sonra bir hareketlenme oldu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden. Ben de merak ettim. Grup başkan vekilimize sordum. Dedi ki saray büyük ihtimalle Devlet Bahçeli'yi aramış. Devlet Bahçeli de grup başkan vekili, sanıyorum ustaydı o zamanlar. Grup başkan vekilini neden siz emekli yaşa takılanlara siz oy verdiniz diye görevden almış. Ve daha sonra yapılan ikinci tur komisyon oylamasında bu sefer MHP'liler emekteki yaşa takılanlara oy vermediler. Yani emekteki yaşa takılan arkadaşlar bir daha Devlet Bahçeli'ye takılmış oldu. Şimdi işin özü <laughs>
Yani bahçeden dışarı çıkamadılar. Bahçelinin bahçesinde kaldılar. Peki şöyle gidelim.
bahçede kaldılar.
Şimdi o zaman bu işin sorumlularını da, siyasi sorumlularını da buradan ilan etmek durumundayız.
Evet.
Yani hangi parti olursa olsun, az önce onun için sordum 99'u başkan.
Evet.
Şimdi 8 Eylül 99'da emeklilikte yaşa takılanları mezarda emeklilik sloganı dediniz, unutulmuştu.
Evet. Hı.
DSP, ANAP, MHP koalisyonu. Yani bu işin içinde bugün iktidarı destekleyen MHP de var.
Evet.
Kesin.
Aynen doğru.
Ayrıca çözüm için bugünkü Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde atılan adımda önce evet diyen, sonra saray dediğiniz, yani Recep Tayyip Erdoğan'ın aramasıyla, tek adamın aramasıyla geri adım atan da yine MHP.
Evet.
Şimdi MHP deyince İçişleri Komisyonu Başkan Vekili ve Gaziantep Milletvekili Sermet Atay'ın konuşması var. Diyor ki emeklilik bekleyen vatandaşların kademeli olarak emekli ettirilmesi ya da haklarının bir an önce verilmesi durumlarının takipçisiyiz diyor MHP olarak.
Evet. Evet.
Bu nasıl takip?
İşte daha önce <clears throat>
Hem bahçenin içine koyuyorlar hem bahçeden dışarı çıkartmıyorlar. Bahçeli'nin, yani evet MHP'nin siyasi yön değiştirmesi artık sürpriz değil de ama hem böyle bir söz verip halka ki seçimden önce de 24 Haziran seçiminden önce de emeklilikte yaşa takılanlara af için getirecekler, mağdur edebiyatları yaptılar ve oyları aldılar ama mecliste saraydan gelen talimatla geri adım attılar. Önce evet sonra hayır dediler.
şimdi zaten olay şu.
Tablo bu, değil mi?
Bu konuyu biz kendilerine anlatmıştık. Ben DİSK Genel Başkanı olduğum dönemlerde emekteki yaşa takılan arkadaşlarımızın İstanbul Perpa Alışveriş Merkezi'nde genel merkezleri var. Şimdi ben o genel merkeze gittim. Emekteki yaşa takılanların sorunlarını genel başkanlarından dinledim. Bir dosya aldım. Daha sonra milletvekili olunca grubu bulunan siyasi partilerle de ben bunları görüşmüştüm. Yani bir sendikacı anlayışı içerisinde. MHP'ler de buna sıcak baktılar ve dediğim gibi oy verdiler. Şimdi burada aslında olay şu. Ben konuşmamı bitirdikten sonra akşam tabii eve geldim. Televizyonlarda haberleri izliyorum. Recep Tayyip Erdoğan gürleyerek orada şöyle bir ifade kullandı. Az önce kullandığı gibi ekonomik kriz devam ederken biz emekteki yaşa takılanlara 750 milyar biz veremeyiz.
Evet, hatırlıyorum o rakamı.
Şimdi ben şok oldum. Allah Allah dedim. Şimdi 750 milyar devlet bütçesi. Yani gayri safi milli hasıla.
Evet, doğru.
Ya ben dedim ne yaptı bu emekli yaşa takılanlar? Beni de mahvettiler. Yani ben kürsüden devletin bütçesini istemişim. O olacak iş değil. Bir akıl tutulması var dedim. İnan sabaha kadar uyuyamadım.
Hani kim kimi kandırdı? Emeklilikte yaşa takılanlar Derneği mi Kani Beko'yu kandırdı?
Evet.
Erdoğan mı milleti kandırıyor? Ortada bir kanma var, bir rakam var 750 milyon.
Aynen böyle oldu. Şimdi dosyada tabii mecliste ben sabah erkenden kalktım. Doğru meclise geldim. Hemen dosyayı araştırmaya başladım. Bir baktım ki ay Allah, 2019 yılında 150 bin ile 200 bin arasındaki emekteki yaşa takılan arkadaşlarımıza maaş bağlanmış olsa bütçeden verilecek olan para sadece 8 ile 10 milyar lira. 10 milyar lira.
O kadar.
O kadar tabii.
750 milyar nerede, 10 milyar nerede?
O kadar tabii. Sonra bir daha
Ama müthiş bir algı operasyonu. Yani toplumda emeklilikte yaşa takılanlara tepki gösterilmesi için Sayın Cumhurbaşkanı'nın verdiği rakam Türkiye'nin bütçesi.
ya